Arkadaşlar günaydın, günaydın. Müthiş bir bayram sabahından, bayramın ikinci gününden hepinize selamlar, sevgiler, saygılar. Saatler kaçı gösteriyor? 8:50. Şöyle kısa bir video yapıverelim dedik. Dün biraz yoğunluk vardı. O yüzden hem de sizi oyalamak istemedim. Video yapmadık. Birkaç gündür yapmadık herhalde. Uygulamalarımıza bir bakalım. Bir özet geçelim, bir sohbet edelim ve bitirelim sonra. Şimdi dostlar, Stepn'de bayağı bir etkinlik oldu, airdrop oldu, ödüller oldu falan. Ben de sizinle etkinlikleri paylaştım. Şimdi iki tane etkinliği vardı bunun. Bu tip etkinlikleri Twitter'dan, Telegram'dan paylaşıyorum dostlar. Twitter'dan takip edebilirsiniz ve bildirimi açmayı unutmayın. Benden en fazla günlük 3-5 tane tweet görürsünüz. Onlar da konuyla ilgilidir yani. O yüzden direkt önünüze düşer böyle bir durum olursa. Telegram'dan da zaten direkt görebiliyorsunuz. Bazen çünkü Twitter araya kaynayabiliyor. Her şeye video da yapmıyoruz. O yüzden bu mecralardan takip ederseniz daha kolay bu tip şeylerden haberiniz olur. Stepn'in birinci etkinliği şeydi. Badge'ler var ya, şu hani işte bir görev yapıyorsun, sana badge veriyor falan. Bir süre önce çıkartmıştı onu. Mintleme yapma görevi mesela falan. Görevleri yaptıkça badge'ler alıyorsun. Aslında Superwalk'taki title'a benziyor. Onları ne kadarına sahip olduğunla ilgili bir ödül vardı. Bunu yapmak için ne gerekiyordu? FSL sitesi var. Oraya gidip Stepn hesabını bağlıyordun. Oraya sana point veriyordu. Bir point 1 GMT'ye denk geliyordu. O şekilde alıyordun. Biz oradan 300 GMT aldık. Hatta 10 GMT'lik de ödül, biraz daha fazlalık ödül, bir çekiliş yaptık. Öyle bir ucundan kuyruğunu düzeltmek derler ya, araba falan alırsın kuyruğunu düzeltin. Küçük bir düzeltme yapmış olduk. Sonraki etkinlik şeydi. Genesis. Genesis ayakkabısı olanlaraydı. O ödül biraz adaletsiz oldu bence. Birazcık abartılı ve dengesiz bir dağılım oldu. Bakıyorum özellikle bu büyük bütçesi olan yabancı Japonlar falan 750 bin GMT alan var. Neredeyse 1 milyon. Belki 1 milyon alan da vardır, bilmiyorum. Paylaşanlardan gördüm ben. 300 bin, 500 bin, 1 milyon GMT olsa ne yapıyor? 300 bin dolar yapıyor. 200 bin, 250 bin dolar yani bir kişiye veriyorsun. Ne yapmış adam? Genesis ayakkabısı varmış. İşte bir senedir varsa şu kadar vermiş. 2 senedir varsa. Zaten alan bir adam mesela bizim normal standart bir ayakkabısı olana verseydi biz bütün şartları sağlıyor olurduk. Biraz adaletsiz oldu bence. Yani 250 bin doları bir adama vereceğine 25 bin dolar 10 kişiye ver kardeşim. Veya 10 dolar, 10 bin dolar 25 bin kişiye. Biner dolar ver yani. Alttaki kullanıcıyı da memnun et. Stepn'in eskiden beri bu huyu vardır. O huyunu pek sevmem. Böyle parası olana ödül verir yani. Tamam mı? Eskiden böyle yaptığı etkinlikler de vardı. Hep böyle normal alttaki kullanıcının yapamayacağı, katılamayacağı etkinlikler falan. Neyse, en azından bir ödül verdi. O da bir başarıdır yani. Şimdi mesela bence şöyle daha adil olurdu. Uygulamayı kullanma süresine göre baksaydın olurdu. Çünkü adamın parası yok. Bir tane ayakkabı almış ama başından beri oyunun içinde desteklemiş, girmiş, çıkmış falan.
Neyse, yapacak bir şey yok. Evet, Stepn'de durum böyle. Hiç yoktan en azından bir ödüller vermesi dedim. Ne bileyim, bir reklam yapması. Büyük bir markayla işbirliğine gireceğiz diyor falan. Bunlar oyunun geleceği açısından fena değil. Biz günlük kazancımıza odaklıyız. Yani dışarıdan gelen bir şeye çok da şey değildik. Ama en azından adil olursa insanın tabii canı sıkılmaz yani. Evet, Stepn'de durumlar böyle. GST dün yine bir pump yaptı. Az sonra en son fiyatlara bakarız. 50'leri bir gördü. Çok pozitif. İşte bu aralar belli ki bir plan kurmuşlar kafalarında. Airdroplar verelim, işte tokenlerin fiyatlarını pumplayalım, anlaşmalar yapalım falan, hepsini eş zamanlı götürecekler gibi gözüküyor. Büyük bir sıkıntı da şu. Çok fazla bot hatası, çok fazla işte Turing score düşme hatası ve son zamanda hiç görmediğim, ilk defa gördüğüm şeyler. Hesabın askıya alınması gibi bir şey. Hesaba giriş yapamadığını gördüm birçok kişinin. Hesabınız şeye kapanmıştır. Böyle garip garip hareketler algıladık gibi uyarılarla insanların hesapları kapatılmış. İlk defa böyle bir şey olduğu yazanlar var. İlk defa bot uyarısı alanlar var. Turing skorum düştü, ben ne oldu falan diyenler var. Shitty diye bir şeyi var bunların. Neydir işte pozisyonunu bilmiyorum da bayağı böyle yetkili birisi. O açıklama yazdı işte. Bu SMAC deniyor bu sisteme. Anti-cheating yani hırsızlık değil de ne diyelim ona, aldatma önleme gibi bir sistemimiz var. Onu bir güncellemiştik. Çünkü çok böyle katakulli yapanlar var. Biz de sistemimizi güncelledik. Onunla ilgili bir hata olabilir. Bir form doldurun falan diyor da biz zaten genel olarak bir bakım çalışma yapıyoruz diyor. Bilmiyorum, bende de şimdi 3 tane hesap var. Her gün bir tanesine bot veriyor en az. 3'e böldüm yani. Şimdi 300 GST'yi bir seferde vermesindense mesela 100-100-100 GST'lik yürüyüşlere böldüm. Bazen üçünde de böyle bir tane telefonda illaki bir sıkıntı çıkartıyor. Onun dışında Turing skorumuz düzelmedi. Üçünde de. Hani bot vermese de Turing skorum hala düşük. Bakalım ne yapacaklar bu sistemi düzeltmezlerse başımızı ağrıtacak bu sistem. Sizde de böyle sıkıntılar varsa o formu doldurun. Linkini falan bana sorarsanız da atabilirim. Şu an şeyde Twitter'da falan paylaşmışızdır herhalde. Durumlar böyle. Stepn'de bakalım ne olacak. Şu şeyi bir düzenlerlerse bu hatalar, Turing skorlar, ne bileyim hesap kapatmalar düzelirse kazancımız fena değil. 300 GST kazanıyoruz. 5 civarı olacak demek ki bu. Hemen 5'e çıkabiliyor. %30 falan dün arttı. 40'lardan 50'lere çıktı işte.
15 dolar civarı bir tane telefonda kazanıyor olacağız. 45-50 dolar civarına gelecek bizim kazancımız. Bu bizi zaten tatmin eder yani. Sıkıntı olmaz. En kötü ihtimalle telefonları ayıracağız. Uzaklarda yürüyeceğiz. Bir şeyle ayrı ayrı yürüyeceğiz falan. Bu şeyi, sıkıntıyı çözeceğiz. Madem ki ekip de farkında ve çözmek istiyor. Herhalde bir şeyler yapacaklar. Çünkü hadi bende gerçekten 3 tane telefon olması kurallara aykırı. Tamam, ona bir şey demiyorum ama adam diyor ki ben bir tane telefonum var hala bana bot veriyorsun diyor. Hesabıma giremiyorum diyor. İlk defa oldu böyle bir şey diyor. Bunlar büyük sıkıntı gerçekten. Canını sıkıyor insan. 15 dolar birden gittiği zaman canı sıkılıyor yani. Bu tip Turing skorun mesela düşük ya. Ve burada sana verdiği uyarı Turing skorun çok düşük, yürüyüş yap falan filan diyor. Yabancılardan gördüğüm kadarıyla da genelde onlar da Discord'da bu tip şeyler paylaşılıyor o ekibin Discord grubunda. Ben Discord pek sevmediğim için oralarda pek takılmıyorum ama bu tip şeyler illaki bir şekilde duyuyorsun. Söylenilen şu: beşer beşer enerji, tabii çok fazla enerjisi olan için bahsediyorum. Veya ne bileyim parçalara böl yani enerjini. 10 enerjin varsa kutu düşürmek gibi bir niyetin de yoksa 3-3-3 yürü, 3-3-4 yürü mesela gibi. Genelde de söyledikleri şu: 5-5 bölersen hızlı bir şekilde düzeliyor Turing skorun diyorlar. Bilmiyorum, ben de çok bugünlerde transfer yapmayı falan denemedim. Bir de Solana ağında sıkıntı da vardı. Benim de Turing skorum da düşük olduğu için ben zaten transfer yapamıyordum. Onu da bana çok sordunuz. Yazıyorum Twitter'dan ama ya görmüyorsunuz ya da ne bileyim belki önünüze düşmüyor olabilir. Solana ağında sıkıntı var dostlar birkaç gündür. Bu Walken'ı da etkiliyor. Çünkü hepsi Walken, Stepn, Solana üzerinden çalışıyor. Solana ağında sıkıntı olduğu zaman işte ne bileyim Walken'da satış da yapamazsın. Listeleme de yapamazsın. Mesela para transferi yapamazsın falan. Bazı borsalar Solana'da işte çekim kısıtlı ya da çekim kapalı gibi hatalar veriyor olabilir. Solana böyle sıkıntıları olmasına rağmen bir şekilde dik duruyor yani. Baktığın zaman çok bir salmıyor. Başka bir coin olsa, böyle sıkıntılar olsa dibi görürdü ama idare ediyor bir şekilde. O yüzden panik yapmayın yani. Bir şey sizde oluyorsa büyük ihtimalle bir internetten hemen bakın, Twitter'dan falan. Birçok kişi aynı şikayeti yazmıştır. Ben de genel bir sıkıntı olursa zaten size bilgi veriyorum. Bakalım yavaş yavaş düzelecek herhalde. Stepn'de durum bu. Superwalk'ta durumumuz nedir? Superwalk'ta çok değişen bir şey yok. Bir etkinliği vardı. Neydi o? Geçen bir tweet serisi yapmıştım. Çekiliş miydi? Ayakkabınızı açık arttırmaya çıkarabiliyorsunuz. Twitter'dan attım onu, bir bakabilirsiniz. Birkaç tane isterseniz bir deneme yapabilirsiniz. Sonuçta ekibin seçmesi önemli. Ekip seçmeden sizin o yaptığınız başvuru sadece bir başvuru yani. Açık arttırma bence karlı olur ama sizin ayakkabınız seçilir mi onu bilmiyorum. Böyle değişik özel bir ayakkabıysa belki olabilir. Çünkü adam oraya açık arttırmaya çıkaracak. Normal bir common ayakkabıyı açık arttırmaya çıkarmanın bir anlamı yok yani. Daha böyle bir üst düzey bir ayakkabı olursa en azından insanlar başvuracak falan. Bunlar da genelde unique'leri, legendary'leri falan çıkartıyorlar biliyorsunuz. Anlatmıştık onları.
Walken değerine bir bakmadım açıkçası. Bir bakalım. Aşağılara bayağı saldı ama o düştüğü yerlerde 40-50 aralığında sanıyorum. Bayağı sabitlendi gibi. Yani çok fazla bir düşüş değil. Tamam düşüş ama çok fazla bir düşüş değil. Ayakkabılar herhalde 14-15 dolar bandında taban seviyesi. Kasıtlı da olabilir. Şimdi isterse ekip aslında onu yukarı çekebilir ama bazen de şey yapıyorlar. Eskiden mesela 50 dolardı. 50 dolar bayağı bütçesi olmayan için ya da ne bileyim başka ülkeler, sadece Türkiye veya Amerika için düşünmeyin. Bayağı para oluyor bazı ülkeler için. Bizim için de fena değil. 1500 lira herkes alamaz ama 15 dolara alırsın yani bir şekilde. O yüzden tabanı aşağı çekme niyetli de olmuş olabilir. Kazançlar çok kötü değil. Ha, şu anki Stepn'le kıyaslayınca tabii az gibi geliyor ama Stepn son yaptığı hareketle kazancını arttırdı. Belli olmaz. Bir ters hareketle düşürebilir. O yüzden başka bir ayakkabıya daha uygulamaya daha sahip olmak iyidir. Zaten bana temelde ben bir tane ayakkabı alacak kadar param var ne yapayım diyeni ben Superwalk'a yönlendiriyorum. Çünkü HP yıpranması yok. Ayakkabıyı al, bugün yürü, tamir et, sat gitsin. Çok fazla detay özellik yok. Mesela ne bileyim işte sokette olacak, gem takacaksın bilmem ne falan hikayeleri yok. Enerjini arttırmak istiyorsan ayakkabı alıyorsun. Aldığın ayakkabıları tekrar satabilirsin. Yani zarar etme şansın çok az. Ayakkabıyı güzel bir yerden aldıysan satarsın. En kötü ihtimal satarsın yani. Bir tane güçlü ayakkabı alıp diğerlerini ucuz ayakkabılar alıp enerjisi için bir sistem kurmak 5 dakikalık iş yani. Tabii ki detaylar var. Alırken satarken dikkat edilecek hususlar var. Ama kolaylık açısından Stepn'le kıyasladığın zaman çok kolay. Bir de uzun vade dostlar, aklıma gelmişken söyleyeyim. Bakın mesela bir Stepn'e birçok kişi girdi çıktı. Ya kazançlar tatmin etmedi deyip çıkanlar falan. Uzun vadede baktığınız zaman mesela bir etkinlik yapıyor. Tabii biz onun kenarından geçmiş olduk ama mesela benim bir tane Genesis'im olsaydı daha oyunun başından beri büyük ihtimalle duruyor olacaktı ve büyük bir ödül alacaktık. İlerleyen zamanlar diyebilir mesela oyunun işte süresine göre ödül veriyorum diyebilir. O yüzden bir tane böyle oyunun içerisinde mesela bir arkadaşımız 3 sene önceki hesabını açmış. Güzel, yine şifreleri mifreleri unutmamış. Ben olsam unuturdum büyük ihtimalle. Ve 20 sol varmış hesabında. Artık solu o zaman 5 dolar mıydı 3 dolar mıydı kaçtan aldıysa büyük bir böyle dışarıdan gelen para gibi oldu onun için. 20 sol unuttuğu bir rakammış orada yani. Çok hani atarsın da unutursun, önemsemezsin ya. Şimdi sol 200 desen düz hesap, bugünlerde biraz düştü ama ne yapıyor? 400 dolar mı yapıyor? Yok, olur mu? 4000 dolar yapıyor. 4000 dolar havadan gelmiş bir para oldu. Güzel oldu bence. İşte şeylerini unutmasanız, hep diyorum ya uzun vade hep kazandırır böyle. Ama şifreyi unutmayacaksın, kelimeleri unutmayacaksın. En iyisi borsa uygulamalar aslında. Borsaya atıp unutabilirseniz yani uygulamanın içinde. İlerleyen zamanda açtığınız zaman büyük bir sürprizle karşılaşabilirsiniz.
Ne diyorduk? Superwalk'ta da böyle işte. Birçok video yaptık dostlar. Sorduğunuz soruların hep cevabı var. Videoları oynatma listesi var bütün uygulamaların. Superwalk'a gir. İlk mesela başladığımız zamanlar temel konuları anlattığımız bir 10 tane video var. Seviye yükseltme, ayakkabı seçimi, mintleme, enerji, menerji, onlara bir bakarsanız oradan zaten sorularınıza cevap bulursunuz. Hiç bulamazsanız da bana yazabilirsiniz. Çok fazla mesaj gelince ben de dönemiyorum bazen. Durumlar böyle. Bugün sabah yürüyoruz. Şuradaki nerede o? Step'indeki şu 300 barına dikkat edin dostlar. Bazen limitiniz, enerjiniz fazlaysa, kazancınız fazlaysa o doluyor ve yürümeye devam ediyorsunuz. O dolunca kazanamıyorsunuz biliyorsunuz. Şimdi mesela diğer telefonlardan şu şey bir tanesi 5 enerji oldu. Onu bir durdurayım bakayım, bana hata verecek mi diyoruz. 102 GST kazanmışım şu an ondan. 5-5 böleceğim böyle hepsini. Aralarına da birazcık zaman, hani hepsini aynı anda değil. Birkaç dakika sonra birini, birkaç dakika sonra birini. Bunda bir hata bulmadı. Tamam, tamir edelim hatta. Böyle birazcık kafasını karıştıralım. Onlara falan bakmıyordur da. Genelde ben hemen tamirimi yapıyorum. 1800 GST'm birikmiş bunda. Birazcık GMT de varmış. Tamam, mesela bunda bir kayıp olmadan bunu hallettik. Diğerini de birkaç dakika sonra durduracağım. Sonra bu elimdekini durduracağım falan. Böyle hem hata veriyor mu ona bakmış olacağız. 100 GST kaybımız olacaktı. 300 olmasındansa 100-100 bölmek daha az riskli geliyor bana. Bir de bu Turing Score'da sanırım başarılı yürüyüşe bakıyor olabilir. Yine step'ne geçtik ama işte mesela 300'de 3'e böldüm. 5, 3 kere başarılı yürüyüş yaptım gibi. Hem yürüyüş mesafesi hem enerji hem de ayrı ayrı yürüyüşlere bakıyorsa Turing skorumuzu yükseltmede böyle bir hız kazanabiliriz diye düşünüyorum. Tamam ulan, çık hayatımızdan dedik. Superwalk'ta da bayağı bir enerjimiz var. Şu an bunu bitiremem ama kahvaltı öncesi birazcık yürüyeyim dedim. Aslında kahvaltıdan sonra da yürümek faydalı olabilir. Şimdi Ramazan'dan çıktık ya. Camış gibi yiyoruz. Ona dikkat etmek lazım dostlar. Superwalk böyle. Etkinliği çok fazla oluyor. Twitter'dan takip edin. Bak mesela bu da böyle buna benzer. Şimdi uygulamalar genelde birbirlerinden etkileniyorlar. Etkinlikler yapabilir. Zaten Superwalk çok yapıyordu. Hem daha adil, daha düzgün etkinlikler yapıyor. En azından bir tane ayakkabınız olursa kullanmasanız bile sisteme dahil olmanız bir etkinliğe katılabilmenize size olanak sağlar. 15 dolarlık bir ayakkabı alırsanız kenarda dursa bile olur. Bakın mesela değer kazanır, satarsınız. Bir girmişsiniz, ayakkabılar yükselmiş mesela. Arkadaşın cüzdanda 20 sol bulması gibi.
Olabilir. Tamam. Bu da böyleydi. Başka neyimiz var? Walken'a girmedim 1-2 gündür. En son hata vermiş Solana ağındaki sıkıntıdan dolayı 4-5 tane Catlet'ı satılığa koymuştum. Onları hata vermiş, listelenemedi diye. Onları kaldırdım. Yeniden de listelemedim çünkü belli olmuyor. Walken biraz daha bir abuk subuk bir şey. Bazen bulamıyorsun da, hani stoğa düşmüyor, kayboluyor, mayboluyor. Şu sıkıntılar düzelene kadar bir dursun elimde diye düşündüm. Zaten 23.000'e gelmişiz. 1000 de orada var. 24.000. Şimdi dostlar, Walken'ın token olarak fiyatına baktığım zaman bayağı bir şey görüyorum. Pozitif görüyorum. En ufak şeylerde bir hareketleniyor. O yüzden hani oyunda olmasanız bile ya da olsanız ya da içindeyseniz biraz Walken tutsanız iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü bu oyunlar genelde birbirinden etkileniyor biliyorsunuz. Ulan Stepn gitti, bir pump da biz yapalım falan denebilir. Superwalk'ta Walken fiyatı artabilir. Walken'da Walken token'in fiyatı artabilir. Azar azar risk paylaştırımı yaparak artarsa üzülmeyeceğiniz şekilde, bakın mesela bu benim uzun zamandır duruyor. Ne kadar olmuş? 140 dolarlarda. Bu ufak bir pumpta iki katına çıkabilir hızlı bir şekilde. En azından elimde para vardı derim. Oldu da oyunda bir geliştirme mi oldu? Elimde Catlet vardı diyebilirim. 58 tane de Catlet'ımız varmış. Legendary'lerimiz falan var. Bunları belli olmaz diye tutuyoruz. Oyun içerisinde şu an çok bir kazancımız yok. PvP'leri yapıyordum. Onu da bayağı yapmayalı olmuş herhalde. Rankımız düşmüş. Neymiş şartlarımızda eksik olan? Sadece şey yok. PvP yapmamışız. Elimde birçok eleman olduğu için bir günde ben bunu hemen 10'a çıkartabilirim. Çok önemli değil ama şu an. Bakın benim de burada 0.05 solum varmış. Sol binlerce dolara giderse ulan benim hesabımda sol varmıştır deyip bu hesapları açtığım zaman diğer mesela birkaç tane daha Walken hesabımız vardı. Birkaç tane Stepn hesabımız vardı. Oralarda bir şey kaldı mı acaba? Unutuyorum ama ben ya. Şifreleri, 12 kelimeleri, hangisi hangisinindi falan. O yüzden ben buralardan herhalde bir şey unutmamaya çalışıyorum genelde. Süpürüyorum en son çıkarken. Neyse, durumlar böyle. Şu gemler için zamanla ne kadar uğraşırdık. Seviye yükseltmeler, doğurtmalar karlı oluyordu. Yürüyorduk, telefonu sallıyorduk. Kıçımıza sokacaktık neredeyse telefonu. İlk zamanlarını eskiler hatırlar. Walken'ın, Stepn'in ilk zamanlarından beri, ilk günlerinden beri yanındayız. Super Walk'un da sanırım bir 5-6 ay olmuştu biz girdiğimiz zaman. Onun da başından beri sayılabilir. Zaten anca duyuluyor bir uygulama. Ama bunların çocukluğunu biliriz. İlk zamanlarında hepsinden de iyi kazandık. Gerçi Stepn'den kötü geçen zamanlar da olmuştu. O GST'nin kaçtı ya? Benim hafızam çok iyi değildir. 3 dolar mıydı yoksa 30 sent miydi? Oradan aşağı gittiğini 3 dolar olması lazım. Hani günlük 45 dolar falan kazanıyorduk. Ayakkabılar 1500 dolar falandı. Eskiler bilir. Neyse. Durumlar böyle. Uygulamalar geliyor, geçiyor. Şunu da bir kapatayım ya. Merak ediyorum canlıdayken. İkinci telefonu da 120 GST olmuş. Onu da bir durdurayım bakayım. Hata verecek mi?
Anti-cheating hemen devreye giriyor. Bazen girmiyor. Sen artık şeye mi alıyor? Ne yapıyor? Kara listeye mi alıyor? Bunda da bir hata bulmadı. Bakalım böyle giderse iyi. Dostlar, sizler de Stepn'deyseniz tepkilerinizi dile getirin. Mesela tweet atabilirsiniz. Bizleri de etiketleyin. Bu işler tepkiyi göstererek oluyor. Bak birçok kişi şu an tepki gösterdi. Ha bir kontrol edelim falan dediler. Yoksa bot sayar seni. Hesabını engelle. Bak engelleme yok diyorduk. Artık engelleme de yani hesabına giremiyorsun falan. Böyle bir şey de ortaya çıktı. Bir dakika şu yürüyüşü bir daha başlatalım. Yani durduruyorum, başlatıyorum onları tekrar. Tepki ses getirir. O yüzden Twitter'da önemli bir araçtır. Adamı etiketlersin. Birçok kişi böyle tweet attığı zaman adam illaki etkilenir yani ve bunu çözmek isteyecektir. O ekipte mesela iki tane ekibin sahibi var. Yavrum ve Jerry. Onların tweetleri var, Twitter'ları var. Gılgamış var mesela bu teknik işlerle ilgilenen. Shitty diye birisi var, o pazarlama falan işleriyle ilgilenen. Onları etiketleyip tepkilerinizi gönderin, ekran görüntülerinizi gönderin ki üstüne de böyle işte argo margo değil de işte biz yıllardır Stepn'i kullanıyoruz da Stepn niye böyle yapıyor falan gibisinden bir şeyler yazarsanız bu illaki bir ses getirecektir. Lan gene mi Stepn'e geçtik biz kardeşim? Uygulamayı durdurduk ya o yüzden. Neyse. Super Walken'da durumlar böyle dostlar. Şu an uygulama yatışta yani. Bakarsın bir güncelleme gelir. Buna da teklifim, en önemli teklifim, tavsiyem şuydu. Catlity'yi en azından Rainbow gözlüler olmadan da kullanılabilir hale getirmek. Çünkü onu en son ne yaptılar? Şu an Catlitic zamanı mı bilmiyorum. Nasıl yapılıyordu? Zaman doldu mu? Ha, şuradan yeni takım oluştur diyorsun ya. Şuraya tıkladığın zaman ekip lideri Rainbow olacak. Ya bizim Rainbow'umuz yok. Hatta bir fiyatlarına bakalım mı? Eskiden ilk çıkınca çok pahalı oldu. Sonra düştü falan. Şu an kaç ben de bilmiyorum. Marketten şuradan Rainbow gözlü eşşoğlu eşekleri filtrelediğimiz zaman filtrelemesi çalışıyorsa bir düzeltemediler şunu. 6000'e kadar düşmüş. Uncommon level 12. Level 14'ü 8700. Bunlar sadece füzyonlamayla çıkıyor. Şimdi adam füzyonlama yapacak. Zarar. Rainbow düşüremeyecek. Rainbow düşürse işte çok düşük bir olasılık. Bir tane ekip liderini seçebileceksin sadece. Yani bir tane düşse de bir tane takım gönderebiliyorsun. Ne kazanacağım belli değil falan, böyle saçma sapan bir durum. Bu Rainbow olayı birazcık oyunun dengelerini bozdu. Başka da zaten doğru düzgün PvP'de şunda bunda kazanma şansınız çok az. O yüzden oyun duraklama devrine girdi. Ekip bunu görüyordur. Genelde bu tip sıkıntıların olduğu dönemlerde hep müdahale ettiler. Bir şeyler yaptılar ama Artık nedir bilmiyorum. En son bir şey demişti ekibin lideri. O adamın da Twitter'ı falan var. Benim tweetlerde falan görmüşsünüzdür belki. Cool evet diye birisi. Önemli bir geliştirme yapacağız. Bu çok önemli. Oyunun bütün tarihini etkileyecek falan filan diyordu. Bilmiyorum nedir durum. Bakarsanız belki güzel bir güncelleme gelir. Çık ulan hayatımızdan diyoruz sen de. Piyasalarda bakıp bitirelim. Kaç dakika olmuş? Yarım saate doğru gidiyoruz. 20 dakika olmuş. Hadi bakalım. Bitcoin'in yarılanmasına iyice yaklaştık herhalde. Kaç gün kaldı? Bilmiyorum da bayağı yaklaştık. Piyasaya bakalım. Clay'lar 24. GMT 29.30'larda. Walken. Bu GMT dağıtılan GMT çok bir şey değiştirmez dostlar. Onu sormuşsunuz. Bir GMT'nin fiyat düşer mi diye. Havuzdaki payına baktığın zaman çok önemli bir rakam değil. Ödül vermesi güzel ama güzel dağıtmaması güzel değil. Onu beğenmedim. Tekrar söylemiş olayım. GST'miz bak dün mesela 50'lere gitmişti. Benim biraz GST aktarmıştım şeye. Az bir miktar ama 0.10'a ben satış vermiştim. 0.05 bu. İki kat yaparsa bazen yapıyor yani, öyle bir bakıyorsun iki katına çıkmış inmiş. Bybit'te öyle bir emrim var. 50'den de satılabilir aslında. Çünkü 50'nin altında 40'lardayken 50'ye çıkıyor. Ama ne bileyim, şu aralar bayağı pozitif. Oyun içerisinde de var. O yüzden çok böyle hemen satayım noktasında değilim. Ethereum 3500'lerde, Bitcoin 70.000'lerde, Solana 173 biraz saldı. Çok bile yani bu kadar sıkıntıya rağmen buralarda durması iyidir. BNB bugün dün bir pozitifti. 600'ü geçti falan. Yine de iyi bir yerde bence. Güzel. Başka? PP 70. Sterlin ve dolarda birazcık bir artış var gibi. 41'e doğru gelmiş sterlin. Dolar da 33'e doğru yaklaşmış. USDT bu. Dolar da 32 küsürlerdedir herhalde. Merkez Bankası'nın işte açıklamaları var. İşte dışarıdan biraz destek alabiliriz gibi falan. Sanki bu hani olumsuz gibi algılansa da aslında işte bu fonlarla, monlarla, Avrupa'yla falan daha bir entegrasyon ya da ne bileyim işbirliği yapılabilir gibi noktasına düşündüğün zaman ben pozitif görüyorum aslında. Borsaya falan etkisi pozitif olabilir. Borsamız kaçmış bu arada? 9800, o 10.000'e gelmiş. Güzel, tabii hisse bazında da bakmak lazım. Hiç bilmiyorsanız, yani çok biliyorsanız da aslında bence bu geçerli ama 2-3 tane baba hisseden alıp yatabilirsiniz üzerine uzun vadede. İlla ki kazandırıyor. Altınımız da 2300'lerde. Borsaya genel bakışım pozitif. Halving geliyor. Ama yani kripto bu. Belli olmaz. Mesela halving yaklaştığı zaman veya tam olduğu zaman böyle milletin o hani yükseliş beklentisini tam tersine kırmak için veya yüksek kaldıraçlı long pozisyonlar falan varsa onları bozmak adına böyle bir sıçırtma da bekliyorum ben açıkçası. Hani böyle bir ani birkaç tane mum Ama bunlar geçici. Uzun vadede bekleyen adam için etkilemeyecek durumlar. Uzun vadede ben artış bekliyorum. Artık Bitcoin 100 bine doğru herhalde. Bu şeyden sonra. Ama yara yara. Öyle. Aldım kazanıyorum yok. Veya yüksek kaldıraç yaptım o gidiyor falan yok. Dikkatli olun. Bütün birikiminizi yakarsınız. Bana da birçok arkadaşımız yüksek karlı, kaldıraçlı işlemler paylaşıyor. Yani 25x, 30x, 50x açmış adam. Yani kriptoda %2 değişim olsa açtığı pozisyonda likidasyona uğruyor veya 30 bin dolar, 50 bin dolar. Tamam dostlar, paranız var, anlıyoruz. Ve o işlemden kar da etmişsiniz ama önemli olan bir şeyin sürdürülebilir olması. Senin orada şansın yaver gitmiş. Tak bir tane mum atıp %10 bir tane mumla düştüğü çok var kriptonda. Tamam mı? %10'dan bahsediyoruz. Yani sen 10x kaldıraçla terste kaldığın bir mumda likidasyona uğrarsın. Bütün birikimin gider. Bak birkaç kere kazanırsın, sonra hepsi gider. İlla kaldıraç yapacaksan onunla ilgili ben de kısa bir video yapmak istiyorum. Merak edenler için, övmek için ya da teşvik etmek için değil ama 3x'i hadi diyelim çok çok 5x'i geçmeyin dostlar. %20 kripto için bir şey değil. Bugün %10 atar, yarın bir daha attı mı gitti. Bütün paran gitti yani. Evet, önemli olan bizim için sürdürülebilir olması. Biz bunlar için ne yapıyoruz? Biz de biliyoruz pozisyon açmayı, yatırım yapmayı falan ama az da olsa sabit gelir veya günlük gelir sağlayacak bir uygulamalara bakıyoruz, sitelere bakıyoruz. Daha birçok denediğimiz şeyler var. Sizinle paylaşma noktasına gelmeden önce ben bayağı bir araştırıyorum, ediyorum. Yoksa şey çok soruyorsunuz mesela. Özellikle genç arkadaşların bu talebi. Abi şu sitede var, bu da var, bu oyunda var. Her gün bir şey istiyorsunuz. Oradan oraya, oradan oraya atlarsanız zarar edersiniz, söyleyeyim. Güzel olacak, birazcık detaylı olacak, bir altyapısı olacak. Gireceğiz, uzun süre takılacağız. Benim stilim bu. Genelde de bu yöntemi izleyerek kazandığımı, artıda olduğumu söyleyebilirim. Neyse, para mara, kripto mripto gelir geçer dostlar. Güzel bir bayram günü. Bayramlaşmak lazım, gezmek lazım. İnsanlara bir şöyle telefondan başını kaldırıp bakmak lazım. Bizim gibi böyle kriptoya, mriptoya hevesli olan insanlar genelde çok fazla bu işlerin içinde gömülü kalıyor ve hayatı kaçırabiliyor. O yüzden bayramdır, kaldırın telefonu. Ben mesela dün yürümedim. Mesela 15, 40, 50 dolar gitti mesela benim ortalama diyelim. Umurumda olmadı ama ne bileyim bayramdı. İnsanlarla görüşeyim, konuşayım. Bir başımı kaldırayım, telefon umursamadım yani. Sizler de buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bugün, yarın, her gün Twitter'dan, Telegram'dan, videolardan, YouTube'dan takip edip bildirim zilini açarsanız da videolar önünüze düşer. Kendinize iyi bakın. İyi bayramlar. Görüşmek üzere. Nerede kardeşim bu buton yine ya? Bugünlerde güneşli olduğu için bu butonu bulmakta zorluk çekiyorum. Ha, buradaymış. Hadi görüşürüz bakalım.